Arkadaşlar merhaba. Bugün ışıktan bağımsız reaksiyonları konuşacağız ve önceki videomuzda ışığa bağımlı reaksiyonların nasıl gerçekleştiğini konuşmuştuk ve ışığa bağımlı reaksiyonlar için demiştik ki en önemli amacı ATP ve NADPH dediğimiz molekülleri üretmekti ve ATP ve NADPH üretilemezse bizim ışıktan bağımsız reaksiyonlarımız gerçekleşemiyordu. Işıktan bağımsız reaksiyonları Calvin döngüsü ya da karbon tutma reaksiyonları olarak da duyacaksınız. Amacımız ışıktan bağımsız reaksiyonlarda organik bir besinin üretimini gerçekleştirmek. Ökaryotik hücrelerin stromasında, kloroplastın stromasında, fakat prokaryotik hücrelerde yine zarlı bir organel olmadığı için bu reaksiyonlar sitoplazmik alanın içerisinde gerçekleşmiş olacak. Peki bu tepkimeler nasıl gerçekleşiyor? Biraz onu konuşalım. Biz ışıktan bağımsız reaksiyonlar için şunu söyleyeceğiz. Bir kere ışıktan bağımsızsa ışığın olmadığı tepkimelerdir. Yani ışık aktif olarak kullanılan bir yapı değildir. Fakat ışığa bağımlı reaksiyonlar için demiştik ki ışığa bağımlıdır. Işık olmazsa, yani güneş enerjisi, fotonlar olmazsa kesinlikle reaksiyonlar gerçekleşemez ve ortamda bu reaksiyonların gerçekleşebilmesi için klorofil olmazsa olmazında. Ve daha çok bu tepkime, yani ışığa bağımlı tepkimeler neyden etkileniyor? Işıktan etkileniyordu. Fakat ışıktan bağımsız tepkimelerde böyle bir bağımlılık söz konusu olmadığı için etkileneceği tek şey sıcaklık olacak. Lütfen bunu unutmayın. Neden sıcaklık? Sıcaklık bizim için önemli ışıktan bağımsız reaksiyonlarda. Çünkü ben burada birazdan göreceksiniz bir sürü enzim kullanacağım. Ve bu enzimler, ben biliyorum ki ortam şartları değiştiğinde, ortam pH'sı değiştiğinde, sıcaklık değiştiğinde yapıları bozulabiliyor. O zaman ışıktan bağımsız reaksiyonlar en çok neyden etkilenir? Ortam sıcaklığından etkilenir diyeceğim. Şöyle bir bakalım. Ayrıntılı olarak anlatmayacağım, yüzeysel olarak anlatacağım. Bazı kitaplar bu ayrıntıya girmiyor. Yani ışıktan bağımsız tepkimelerin basamaklarına değinmiyor ama değinebilir. Biz yine de şöyle bir duyusal olarak öğrenelim. Şimdi elimizde bu reaksiyonların gerçekleşebilmesi için ribuloz bifosfat dediğimiz molekülün bulunması gerekiyor. Ribuloz bifosfatın bir özelliği var arkadaşlar. Karbon tutucudur. Karbon nerede var? Atmosferde var. Bitki karbondioksidi alıyor. Bunu organik besin sentezinde kullanıyor ve açığa ne çıkarıyor? Organik bir besin ve yanında oksijen çıkarıyor. Oksijen nerede çıktı? Işığa bağımlı tepkimelerde çıktı.
O zaman ben fotosentez sonucu oluşan ürünlerden birinin fotosentezin daha başında çıktığını öğrenmiş oldum. Peki karbondioksit diyoruz. İşte bu karbondioksit Rubisco adı verdiğimiz bir enzim tarafından yakalanıyor ve 6 karbonlu kararsız bir ara bileşiğe dönüşüyor. Adı üstünde ribiloz diyoruz değil mi? Riboz 5 şekerliydi. O zaman 5 karbonlu bir yapı var elimde. Ben bu yapıya bir karbondioksit ekledim. Karbondioksitin karbonunu ekledim aslında. Ne oldu? 6 karbonlu kararsız ara bir bileşik oluşturmuş oldum. Peki bu kararsız ara bileşik çok uzun değil mi? 6 tane karbon var molekülün yapısında ve bu karbon zinciri hücrenin zarından geçemeyebilir. Çünkü oldukça uzun ve büyük. Ben biliyorum ki hücre zarından büyük olan moleküller geçemezler. İşte bu 6 karbonlu kararsız ara bileşiği ne yapıyor? Bir enzim aracılığıyla ikiye bölüyor. O zaman ne yaptım? 2 tane 3 karbonlu yapı oluşturmuş oldum. İşte bu 3 karbonlu yapılara fosfogliserik asit ya da PGA ismini vereceğiz. Oluşan bu PGA'lar yani fosfogliserik asitler 3 karbonluydu hatırlarsanız. Bu 3 karbonlu yapılar ben ışığa bağımlı olan reaksiyonda ne ürettim? ATP ürettim ve NADPH ürettim. İşte ürettiğim bu ışığa bağımlı reaksiyonun ürünlerini kullanarak neye dönüşüyor? Fosfogliseraldehite dönüşüyor. Neden? Asidik bir yapı hücrede istenen bir yapı değildir. Daha nötr bir hal olan fosfogliseraldehite dönüştürdü. Ve dönüşümden sonra fosfogliseraldehite dönüştükten sonra canlılık ne yapabilir? Bu döngüyü gerçekleştirmek için bir ara bileşik üretebilir ve bu ara bileşik sayesinde döngü başlar ve hep aynı yere gelerek tekrar döngünün devam etmesini sağlayabilir. İşte burada fosfogliseraldehit üzerinden bir miktar ribuloz monofosfat üretiliyor. Ne oldu? Elimde ribuloz monofosfat var. Tek fosfat bağlı ribuloza. Ne oldu? Benim neye dönüşmem gerekiyor döngüyü ring halinde devam ettirebilmem için? Difosfata, yani fosfat mı bağlamalıyım yapıya? Evet, yapıya fosfat bağlamalıyım. O zaman ne yaptım? Bir fosfat bağlayarak bu döngüyü her daim gerçekleştirebilme imkanı tanımış oldum. İşte canlılık fosfogliseraldehit üzerinden bir miktar ribuloz monofosfat sentezleyerek bu döngünün devam etmesini sağlıyor. Ama çok az bir kısmından, geri kalan kısmından şunu yapıyor.
Fosfogliseraldehit üzerinden glikoz sentezleyebiliyor. Sentezlediği bu glikoz üzerinden nişasta gibi, selüloz gibi, maltoz gibi, sükroz gibi yapılar sentezleyebiliyor, dimerleştirebiliyor ya da polimerleştirebiliyor. Ve bir kısmından da amino asitler üretiyor, küçük bir kısmından, ya da gliserol üretiyor, yağ asitleri üretiyor ve ürettiği bu yapılarla beraber bitkinin neye ihtiyacı varsa ürün olarak fotosentez sonucunda onu oluşturduğunu görüyoruz. Şöyle yine bir kısaca tekrar edelim. Dedik ki elimizde ribuloz difosfat var. Ribusco dediğimiz bir enzim aracılığıyla ribuloz difosfat zaten karbon tutmaya meyilliydi. Atmosferdeki karbondioksidi yakaladı ve 6 karbonlu bir ara bileşik oluşturmuş oldu. Oluşan bu 6 karbonlu ara bileşik uzun bir zincir. 6 karbonu var. Bunu hücre zarından geçiremeyebilir. O yüzden tam ortadan ikiye böldü. 3 karbonlu fosfogliserik asitler üretti. Sonra asidik yapı bunu daha nötr bir yapıya dönüştürmesi gerekiyor. Işığa bağımlı olan reaksiyonlarda NADPH ve ATP'yi üretmişti. O NADPH ve ATP'yi kullanarak fosfogliseraldehit üretiyor ve ürettiği fosfogliseraldehitin çok az bir kısmından bu döngüyü devam ettirebilmesi için ribuloz monofosfat üretmiş oluyor. Monofosfata bir tane fosfat takarsanız ne olur? Difosfat olur ve bu döngü her daim tekrarlanmış olur. Geri kalan kısmından glikoz üretiyor. Glikoz üzerinden dimerleri ya da polimerleri üretebiliyor. Ya da bir miktar yine küçük bir kısmından fosfogliseraldehidin amino asitler ve gliseroller üreterek, yani yağ asitleri üreterek kendi yapısına destek sağlamış oluyor. Işığa bağımlı ve ışıktan bağımsız reaksiyonları konuştuğumuza göre şöyle bir tekrar edelim, karşılaştıralım iki reaksiyonda. Bir kere ışığa bağımlı reaksiyonlar dedik. Işığa bağımlı reaksiyonlar ışık varlığında gerçekleşiyorlar. Işık olmazsa olmaz. Ama ışıktan bağımsız reaksiyonlar adı üstünde ışıktan bağımsız ortamlarda gerçekleşebiliyorlar. Işığın varlığı ya da yokluğu benim ışıktan bağımsız reaksiyonlarımın gerçekleşmesine engel değil. Bir kere ışığa bağımlı ve ışıktan bağımsız tepkimelerin tamamında enzimler mi kullanıldı? Evet, enzimler kullanıldı. En basiti ışıktan bağımsız reaksiyonu az önce konuştuk. Ribisco dedik, değil mi? Ribuloz difosfata karbon bağlayarak 6 karbonlu kararsız bir ara bileşik oluşturuyordu. Bunun dışında ışığa bağımlı reaksiyonlar içerisinde lütfen unutmayın önemli bir enzim vardı. ATP sentaz dedik. Bunu solunumda da konuşacağız. Bu enzim aracılığıyla ne yapıyordu? Hidrojeni tilakoid zarın içerisinden stromaya çıkarıyordu. Bu sırada da ADP'den ATP'yi üretmiş oluyordu. Işığa bağımlı reaksiyonlarda oksijen var değil mi? Oksijen su molekülü içerisinden parçalanarak çıkıyor ve atmosfere veriliyor. Fakat ışıktan bağımsız reaksiyonlarda oksijeni görmeniz mümkün değil. Aksine neyi kullanıyoruz? Karbondioksiti organik bir madde sentezlemek için kullanıyoruz. Bunun dışında az önce söyledik, ışığa bağımlı reaksiyonlar granada gerçekleşiyor. Fakat ışıktan bağımsız reaksiyonlar nerede? Stromanın içerisinde, sitoplazmik alanın içerisinde gerçekleşiyor. Ve biz ışığa bağımlı reaksiyonlarda en önemli olay ışıktan bağımsız reaksiyonları gerçekleştirebilmemiz için ATP ve NADPH'ı üretmemiz gerekiyor demiştik. Fakat ışıktan bağımsız reaksiyonda ne yapıyoruz? ATP'yi ve NADPH'ı tüketiyoruz. Bunun dışında ışığa bağımlı reaksiyonlarda ne yaptım? Suyu foton aracılığıyla, yani ışık enerjisi aracılığıyla moleküllerine ayırdım. Hidrojen, elektronlar ve oksijen molekülü olmak üzere. O zaman ne yaptım ben? Suyun fotolizini gerçekleştirmiş oldum. Fakat ışıktan bağımsız reaksiyonlarda fosfogliseraldehit önemli bir rol oynuyor. Kilit rol oynuyor dedik değil mi? Bir kısmından biz ribuloz monofosfat yapıyoruz ki o şantı, döngüyü gerçekleştirebilmek için. Yine fosfogliseraldehit üzerinden besin sentezine gidiyoruz. Bu glikoz olabilir, amino asitler olabilir, yağ asitleri, vitaminler olabilir. Bunların sentezine gidiyoruz. İkisi arasındaki ortak özellik dediğimiz gibi enzimlerin kullanılıyor olması bizim için önemli. Bunun dışında ortak özellikleri ve farklılıkları var.